Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi yessir ve la tuassir, Rabbi temmim bil hayr. Allahümme iftah bil hayr ve ahtum bil hayr. Allahümme salli ve sellim ala Muhammed ve ala ali Muhammed. Helal rızık kazanma yollarını on üç maddeye ayırdık. Birinci madde, rızık kazanmak Allahu Teala'nın takdirinde olan bir şeydir ve Allahu Teala rızka kefil olmuştur. Buna inanmak. İkincisi, rızık kazanmanın ibadet olduğuna inanmak. Üçüncüsü de helal bir rızık kazanacak, helal rızık kazanacak bir meslek edinmek dedik. Helal rızık kazanacak meslek edinmenin önemini konuşuyorduk. Helal rızık kazanabilecek meslekler nelerdir? Bunların en temizi, en helalı ganimet malları, daha sonra ticaret, ziraat dedik, ziraatçılıkla uğraşmak ve zanaat dediğimiz meslekler, zaten el emeğiyle geçinmek dediğimiz şeyler en temiz helal kazanç, kazanç meslekleridir. Ama bunlara da ne dedik? Her ne kadar kendileri, asılları itibariyle helal rızık kazanabilecek meslekler olmakla beraber insan bunları yaparken yine şeriatın koyduğu kurallar çerçevesinde yapmalıdır. Çünkü Allahu Teala ticaret yapan için Allahu Teala peygamberi, yani şeriat ticaret yapan için kurallar koymuştur, helaller haramlar koymuştur. Ona dikkat ederek yapması gerekiyor. Ziraatçı için de aynı şekilde helalleri ve haramları var, görevleri var, vazifeler var. Ona dikkat etmesi gerekiyor. Zanaat erbabı dediğimiz zanaatla uğraşan, meslek grupla uğraşanların da kendi meslekleriyle ilgili helaller ve haramlar var. Ona ne yapması gerekiyor? Dikkat etmesi gerekiyor ki o temiz meslek temiz olarak devam etsin. Aksi takdirde temiz bir meslek kişinin yanlışlarıyla beraber kötü bir kazanç vesilesi haline gelebilir. Peki sakıncalı meslekler neler diye söyleyebilirsek onlar için bir özetleme yapacağız bugün. Sakıncalı mesleklerden bahsedeceğiz. İçki, yani sarhoşluk veren malzemeleri üretmek, bunları satmak, bunlara servisçilik yapmak, bunun içinde çalışmak, işçilik yapmak gibi meslekler sakıncalı mesleklerdir. Haram olan mesleklerdir. Hatta e, içki satılan ha, lokantalar, orada barmenlik deniyor galiba içki servisi yapan kimseye. Bunlarla ilgili e, uğraşılar kesinlikle sakıncalıdır. Bir Müslümanın buralarda çalışmaması gerekir. Fuhuşla alakalı olan uğraşılar, kazançlar da haramdır. Bizzat fuhuşu yapmak, buna vesile olmak, bunu çalıştırmak, artık buradan bir şekilde para kazanmak kesinlikle doğru değil. Kara borsacılıkla ilgili, kara borsacılıkla ilgili o alanda e, iş yapmak doğru değil. İslam'ın yasaklamış olduğu bir şeydir ve buradan kazanılacak para da sakıncalı paradır. Falcılık dediğimiz e, meslekler, faizcilik, faiz sistemi, işte bankacılık olur bu işin içerisine ya da dışarıda banka olmadığı halde ne yapıyor? Faiz sistemini işletmeye çalışıyor, paraya para kazandırıyor, borç veriyor ama işte her ay geciktikçe şu kadar para artırıyor gibi faize benzeyen, faizin çeşitlerine giren kazançlar kesinlikle doğru değil. Kumarla ilgili, kumarla ilgili kazançlar da doğru değil ki buna toto, loto, at yarışı gibi uğraşılar da giriyor. Bizzat işte kahvehanelerde, kumarhanelerde yapılan kumarla beraber. Ama bu kumarın illa da kahvehanelerde, kumarhanelerde olmasına gerek yok. Buna bahis oyunları da deniyor aynı zamanda. Ve maalesef çoğu kere insanlar kendi evlerinde, kendi uğraşları içerisinde buna alet olabiliyorlar. Hatta küçük yaştan buna da alıştırılabiliyor ya da büyüklerine göre alıştırılabiliyor. Bilmiyorum, biz kendi küçüklüğümüzde e, gazoz kapakları vardı, bilyalar vardı ya da işte e, kibrit kutularının renkli renkli kağıtları vardı. En azından ben kendi yaşadığım köyde ya da şehirde bunu biliyorum. Onları biriktirip şimdi de çocukların elinde farklı farklı kağıtlar görüyoruz. E, ne yapıyor? Oyun oynuyor ve işte kazandıkça onu alıyor. Kazandıkça onu alıyor. E, gazoz kapağı da olsa, bir taş da olsa, bir bilya da olsa fark etmez. Öyle bir oyunla beraber kazananın almış olduğu iş kumardır.
Bahistir ve caiz değildir. Oralardan aslında başlıyor. Çok masum gibi gözüküyor ama kesinlikle caiz değil. Ha şimdi belki oyunlar biraz daha modernleşmiş olabilir. Bilgisayarda oluyor artık oyunlar. Ama bu sadece oyunla da alakalı değil. İnsanlar kendi aralarındaki bahislerde buna girebiliyorlar. Bir şey iddiaya giriliyor. İddia dediğimiz şey. Diyor ki kazanan alacak. Ortada bir şey var, kazanan alacak. Ya da işte sen kazan, sen bilirsen, sen kazansan, senin dediğin olursa işte ben sana şunu yapacağım. Benim dediğim olursa sen bana bunu yapacağın şeklinde ki bahisler de kumara girer ve bunlar da caiz değildir. Bakın bunlardan bir kısmı çok masum gibi gözüküp hayatımızın içerisine yerleşmiş olan şeylerdir. Özellikle bu e, ina, nedir o? Bahisleşme mi diyoruz buna? Karşılıklı böyle e, e, şeyler normal aileler arasında, eşler arasında, çocuklar arasında, anne baba arasında falan olabilen şeyler. Bunlara dikkat etmek gerekiyor. Yani ikili kendi arasında konuşuyor. Kazananın belli olmadığı, kazananın belli olmadığı bir e, bahisleşme, iddialaşma ve kazanana veriliyor. Böyle bir durum nedir? Caiz değildir. Hatta sigorta da bundan dolayı caiz görülmemiştir. Sigorta olayı da bundan dolayı caiz görülmüştür. Çünkü sigorta hatta ve hatta şu anda garanti dediğimiz eşyaların garantisi de buna girmektedir. Eşyaların garantisi de buna girmektedir. Ama tabii ki sigorta ve bu garanti meselesi ayrı bir e, parantez açılması gereken bir mevzu. Sigortanın baştan sona şu anki işletim sistemiyle hepsi sakıncalı aslında. Sebep? Çünkü para yatırıyorsunuz ve bunun karşılığında ve çok kişi para yatırıyor. Bunun karşılığında kim kazançlı çıkacak, kim kaybedecek belli değil. E, diyelim ki e, siz para yatırıyorsunuz yıllardır, hiçbir kuruş bile almıyorsunuz. Ama bir diğeri bir kere para yatırıyor ama ondan işte kaza yapmışsa, şöyle olmuşsa birçok şekilde oradan para alabiliyor. Kapalı, sonucu belli değil. Ödediğinizden fazlasını ne yapabiliyorsunuz? Alabiliyorsunuz. Bunlar doğru değil. Zorunlu olanlar bundan müstesna tutulacak. Hani zorunluysa, zorunlu trafik sigortası diyor. Zaten yapacağınız bir şey yok onda. Sakıncalı aslında. Sakıncalı ama çaresiz olduğunuzdan dolayı öyle ama onun haricinde zorunlu olmayanlar doğru değil. Kaskolar ve benzerleri doğru değil.
Garantiye gelince, garantide de aynı, aslında zamanda aynı problem var. Garanticilikte de ne yapıyorsunuz? Ee, diyelim ki özellikle ek garantiler şu anda çok meşhurlaştı. Beyaz eşya alıyorsunuz. Diyelim ki iki yıl zaten firma garanti veriyor ya da üç yıl garanti veriyor. E, belli bir zamandır da servis geliyor, isterseniz diyor biraz para ek-, ekleyerek, diyelim ki üç yüz lira beş yüz lira ekleyerek bunun garantisini beşe yediye çıkarabilirsiniz diyor. Çok sakin, masum bir şey gözüküyor. Çok da karlı gözüküyor. Ama işin aslına baktığınız zaman kumar türünden bir türe girmiş oluyor. Niye? Niye? Ee, siz parayı ödüyorsunuz, beş yüz lira ödüyorsunuz mesela şimdi. beş ya da yedi yıl garantiye almış oluyorsunuz. O süreç içerisinde herhangi bir arıza olduğu zaman ki o arıza belki üç bin liralık, beş bin liralık bir arıza, onu siz ödemiyorsunuz. Halbuki siz ödeyecektiniz normalde. Siz ödemiyorsunuz, şirket ödüyor. Yani bu hak etmediği şekilde ne yapılmış oluyor? Kazanca vesile olmuş oluyor. Kimin kazandığı, kimin kaybettiği belli olmuyor. Birinin hakkı diğerine geçen bir sistem olduğu için bunlara da dikkat etmek lazım. Evet, kumar ve benzeri de doğru değil. Eğlence, haram eğlence yerleri dediğimiz eğlence yerler. İşte bunun diskosuymuş, işte danslarıymış, artık şu anda isimleri çok da bilmiyorum ama e, özellikle kadın erkeklerin karışık olduğu, eğlen, müziklerin çalındığı, haram müziklerin çalındığı, hele bir de içki falan olan yerlerse bu şekilde buraları işletmek, buralara işte ne bileyim destek vermek, bir şekilde servisçilik yapmak ya da buralara girmek, buralarda para kazanmak, harcamak caiz olmayan yerlerden. Müzik, müzik dediğimiz şey, müzikten para kazanmak, işte türkücülük, şarkıcılık ve benzeri. Belki çok az istisna olan yerler olabilir. Hani sözleri, müziklerine dikkat ederek yapılırsa ama müzik konusu da apayrı bir konu. Müzik de apayrı bir konu. O detaya çok girmek istemiyorum. Çünkü her bir detaya girdiğimiz zaman konumuz uzadı gitti. Ama genel mahiyetiyle müzikten para kazanmak da doğru değil. Futbol, basketbol, voleybol, işte buna benzer oyunlarda böyle oyun oynayarak para kazanmak da sakıncalı. Bu tür işletmeler yapmak da sakıncalı ama sırf spor olsun diye gitmek ya da işte birilerinin spor yapmasına vesile olmak olursa ne ala. Bunun haricinde bir spor yapılıyor, milyonlarca kişi, binlerce kişi statlarda yığılıyor. Birkaç kişi orada oyun oynuyor, parasına birileri orada para harcıyor sırf seyir için. Diğerleri de buradan para kazanıyor.
Peki ne katkı sağlıyor? Kime ne faydası var? Faydası olmayan aslında bu tür şeyler. Bu tarihte muhtemelen boğa güreşlerinden başladı belki de. Ta İspanya'dan boğa güreşlerinden başlayıp da sporculara kadar gelen bir şey. Bu da apayrı bir konu açıkçası. Yani bu futbol, voleybol e, meselesi ülkemizin ya da dünyanın apayrı bir problemi aslında. Vakit öldürme yerleri, güçleri boşa zayi etme yerleri aslında bunlar. O da dediğim gibi ayrı bir işlenecek konu. Sihir yapmak meselesi var. Bunları çabuk çabuk geçiyorum. Her başlık aslında kendi halinde incelenebilecek bir konu. Sihir yapmak ve bundan para kazanmak da haram. Hatta sihir büyük günahlardandır sihir yapmak. Bu da toplumumuzun ciddi sorunu. Eskiden de vardı ama şimdi daha da yoğunlaşmaya başladı. Sihircilik, sihirbazlık ya da cincilik dediğimiz şey. Özellikle yapmak kesinlikle yasak, caiz değil. Buradan para kazanmak kesinlikle caiz değil. Büyük günahlardan neredeyse şirkle ortak noktada. Ama sihir bozmaya gelince, sihir bozmaya gelince bu da lazım bir bölüm. Çünkü Hazreti Süleyman devrinden de görüyoruz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem döneminden de görüyoruz. Sihir var. Sihir yapılıyor. Yani insanlar sihir maalesef yapıyorlar. O zaman bu sihir yapılıyorsa bunu birilerinde ne yapması gerekiyor? Çözmesi gerekiyor. O zaman sihir bozmanın da öğrenilmesi gerekiyor. Peki sihir bozan kimse, bu da dediğim gibi apayrı bir bölüm var ama kısa özet halinde söyleyelim. Sihir bozan kimse para alabilir mi? Alabilir tabii ki. Sihir bozma ile ilgili uğraşılabilir. Bu işi alanı var. Bunun da kendine göre e, püf noktalar var bildiğim kadarıyla. Ve bunu yapan para alabilir mi? Alabilir. Ha, bazı yaygın anlayışlarımız var. Para alırsa şöyle olur, böyle olur. Böyle toptancılık yapmamak lazım. Toptancılık yapmamak lazım. Ha, suistimal edenler var, üfürükçüler var, uşkaşçılar var. Ama bir taraftan da işin bir hakikati var. Yani toptan reddetmek doğru değil. Ama toptan da bu işin içine girip de yani denize düşen yılana sarıl babında da böyle sınavla karşılaşan kardeşlerimiz de her önüne gelene de tabii gitmemeliler tabii ki. Bu sihirde aynı zamanda şirke götürecek uygulamalar falan var. Dediğim gibi bir ders yetmez buna. Belki kaç ders buna ilgilenmek gerekiyor. Bunlara girmiyorum ben.
Ama helal rızık kazanma ve haram rızık kazanma mesleklerini anlatmaya çalışırken buna da bu şekilde girmiş olduk. Bir de ressamcılık dediğimizi aldık. Ressamcılık denilen işte putçuluk. Eskiden putçuluktu, şimdi biraz daha ismi heykelcilik, heykeltıraşlığa dönlendi, yumuşatıldı açıkçası. E, bu türlerin hepsi yasak. Yani herhangi bir canlının böyle artık e, işten, ister tunçtan olsun, artık cinsi ne olursa olsun e, yapılması doğru değil. Atmış, filmiş fark etmez. Bir canlının bir canlının böyle put haline, heykel haline getirilmesi doğru bir şey değil. Şu anda sanat eseri olarak maalesef bize yutturulmaya çalışılıyor. Kesinlikle caiz bir meslek değil ve bununla ilgili Müslümanın da hassas davranması lazım. Evinde böyle putları, put yani adı. Siz ne derseniz deyin. Ha, tapılmıyor belki, belki bir kısmında tapıyor. Caiz değil ve bununla beraber resimcilik de eğer canlı resmi yapılıyorsa ve bundan para kazanıyorsa bu da caiz değil. Ama cansız resmidir, tabiat resmidir, bir takım şeylerin yapılması o apayrı bir konu. Orada Allah-u Teala'nın işte e, kainatın güzelliklerini insan sergilemek babında yapıldığı takdirde belki iyi tarafı falan olabilir cansız resimler yapmada, ama özellikle canlı resmi yapma ve bu işle uğraşmak da sakıncalı mesleklerden. Rabbim e, helal rızık kazanacak yollara sülûk etmeyi, sarılmayı ve o yolda da ölünceye kadar helal rızık kazanabilmeyi bizlere nasip eylesin. Lillahi Fatiha.